Bugün bisiklette vites ayarı nasıl yapılır konulu video çekiyoruz. Şimdi bir arka vites sistemimiz var. Bir de ön vites sistemimiz var. Önde üç tane dişli gözükmekte. bir, iki, üç. Arkada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dişlimiz var. Bu üstteki dişliye arkadakinin birinci vites diyoruz. Aşağıdakine de yedinci vites diyoruz. Aynı arabadaki gibi. Birinci viteste kalkış yapıyoruz. Hızlara binmek için yavaş yavaş iki, üç, dört, beş, yedi diye arttırıyoruz vitesleri. Burada da birinci viteste yine başlıyoruz. Kalkışı yapıyoruz. Kalktıktan sonra daha yüksek hızlara çıkabilmek için üçüncü vitese getiriyoruz bisiklete. Şimdi burada vites ayarını yaparken şu zincirin gergin olması gerekiyor. Yani bunun en üst noktaya getirilmesi gerekiyor. Bunda da en aşağı ikinci vitese ön tarafta getirmeniz gerekmektedir. Bu gerginliği sağladıktan sonra vitesinizin tel ayarını buradan vidaları sökerek yapabiliyorsunuz. İnce ayarı da buradaki vidalardan yapılabiliyor. Bunları arttırıp azaltarak nasıl bir değişiklik yarattığını sistemde gözlemleyebilirsiniz. Arkadan da buradaki telle bağlantılar yapılabiliyor. Şimdi burada vites değiştirirken arkadaşlar, vites ayarını dediğim gibi gerginken zinciri yapıyoruz. Vitesi değiştirirken de şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi birinci viteste kalktık. Üst noktaya geldik. Yedinci vitese geldik. Tabi siz yedinci viteste vites değiştirmek istiyorsunuz. Bastığınız zaman buradaki mekanizma bunu bu tarafa itecek. Bunu yapabilmeniz için size tavsiyem, bakın burası birinci vitese geldiği zaman burası bu duvara dayanıyor. Ayar yaparken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu duvara dayanması lazım. Siz yukarıdan bastığınızda üst mekanizmaya çıkması için bu zinciri alacak, yukarı gitmeye zorlayacak. Genelde ben vites değişikliğini birinci viteste yapıyorum. Daha iyi oluyor. Buradayken ön tarafın vitesini bir, iki, üç diye arttırıyorum. Böylelikle bu yan duvara dayandığından dolayı kolaylıkla onu yukarı çıkarıyor. Tersine indirirken, yani üçten ikiye indirirken Bu duvara dayanması lazım. Mekanizma çünkü bu tarafa gidecek. Mekanizma bu tarafa zinciri itleyecek. İtleyebilmesi için de bunun bu duvara, zincirin bu duvara dayanması lazım aşağı inerken. Siz ayarı öyle yapacaksınız ki baktığınızda zincir ayarına şu en alt mekanizmaya geldiğinde, şu alt mekanizma yedinci vites arkada. yedinci viteste zincirin buraya hafiften değiyor olması lazım. Ki biz bastığımızda onu aşağıya kolaylıkla ittirebilsin. Zincir bir alt, üç, ikinci ve birinci vitesleri ön taraftan da geçebilsin. Zincirinizi yağlamanız gerekiyor. Bu sistemin özel çelik alaşımdan yapılmış olması gerekiyor. Benim viteslerim, e, bisikletim otuz beş yıllık, otuz beş yıldır bozulmadı. Şimdi sizler büyük paralara bisiklet alıyorsunuz arkadaşlar ama şu gördüğüm kadarıyla şu mekanizma yamuluyor. Aynı zamanda vitesin şu alt kısmı da kolaylıkla yamulabiliyor. Alırken bunun çelik alaşımlı olmasına özen gösterin. Ciddi rakamlarla bisiklet alıyorsunuz ama bunları çok kötü malzemeden yaptıklarından dolayı, vites ayarı da bisikletçiler yapamadığından dolayı kırılıyor. Siz yağladığınız zaman bisikletinizi buradaki zaten sürtünmeler önemsiz olacak geçişi sağlayan. Şu siz ne kadar ayar yaparsanız yapın bunun içerisinde örneğin şimdi ben bir alt mekanizmayı alayım. Görün. Bak, bir alt vitese aldığımda şimdi geçiş sağlamayabilir. Çünkü bu birinci viteste. Ne yapacaktık? En alta biz bunu alacağız ki zincir böyle çaprazlama bu tarafa gelsin. Bu yanağa değsin ki onu kolaylıkla atsın. Yani birinci arkası birinci vitesteyken alt vitese geçirmek zor olabilir. O yüzden bunu yedinci vitese getireceksiniz. yedinci vitese getirdikten sonra altta geçireceksiniz. Tam tersi yukarıda çıkarmak istediğinizde bunu birinci vitese arkaya getireceksiniz. Ön tarafı da ikiye üçe kolaylıkla çıkarabileceksiniz. Ayarınızı bu şekilde yaparsanız zincirinizi de yağlayıp temizlediğinizde gazla temizleme yapabilirsiniz zincire. Gazla temizledikten sonra da güzellik güzelce de yağla, e, makineye yağla, yağladınız mı bir sorun kalmayacaktır. Anlaşılmayan bir soru olursa bana daha detaylı sorular sorabilirsiniz.